SAT-7 Türk sosyal medya hesaplarından yayınlanan Bunu Konuşalım adlı videocast serimizde tekrar birlikteyiz. Benim adım Volkan.
Benim adım Alihan.
Bugün sizlerle birlikte affetmek konusunu konuşacağız. Alihan, herkesin kesinlikle çok rahat bir şekilde anlayabileceği, ilgisini çekecek, hayatında var olan bir konu bu. Affetmek konusu.
Evet.
Sende de var değil mi bununla ilgili bir şeyler?
Ya tabii ki yani her insanda olduğu gibi kendi hayatımda da maalesef ki var. Maalesef ki diyorum çünkü genelde bir durum affedilme pozisyonuna girmişse o kötü bir durumdur. Hani herkes için yani.
Evet. Yani affetmek zorunda kalıyorsak, affedilmek istiyorsak, mutlaka ortada bir şey var ki bir bağışlama konusu var.
Evet yani kesinlikle. Evet.
Mutlaka ortada bir acı var.
Hı hı.
Ya da karşı tarafa yaptığımız bir suç var.
Evet.
Suç diyorum çünkü kutsal kitapta da aslında günah, Tanrı'ya karşı işlediğimiz suçları tanımlıyor.
Hı hı.
Yani bizim Tanrı'nın yapmamızı istemediği şeyleri yapmamız günah işlediğimiz anlamına geliyor.
Hı hı.
Ve bunların da bize zaten çarmıhta bir bağışlanması sunuldu. İsa Mesih bizler o affedilmeyi alabilelim diye yeryüzüne indi ve çarmıha gerildi. Öldü ve ölümden dirilerek bizlere sonsuz yaşamı verdi. O zaman affetme armağanını verdi bize. Yani aslında bizim hak etmediğimiz, suçluyken suçsuz hale gelme durumumuz Tanrı'nın bizi affedişiyle ilgili.
Hı hı. Yani bu hani armağan deyince biraz böyle şey kaçıyor. Hani çünkü armağanı nasıl söylesem bilmiyorum ya hani <clears throat> affetme armağan deyince ben şey diyorum yani bu nasıl bir armağan olabiliyor hani diye düşünüyorum yani.
Hı hı. Ya çünkü şöyle, biz affedildik Tanrı tarafından.
Hı hı. Evet.
Bizim günahlarımızı affetti ve bunun için hiçbir şey yapmadık.
Evet.
Yani bizim hak etmediğimiz bir şeydi bu.
Hı hı.
Hiçbir şey yapmadık bunun için ve o yine de bizi affetti. O zaman bir armağan bu.
Hı hı.
Yani şöyle düşün, sen ortada hiçbir şey yokken, hiçbir şey yapmamışken, iyi hiçbir şey yapmamışken ben gelip sana bir hediye versem, bu aslında benim sana karşılıksız beklemeden lütuf gösterdiğim anlamına geliyor.
Hı hı. Evet.
Ve Tanrı'nın yaptığı da bu.
Hı hı.
Biz hak etmiyorken bunu, biz buna layık değilken, biz iyi bir şey yapmamışken, kötü şeyler yapıyorken o bizi çarmıhta bağışladı ve bize bu armağanı verdi.
Bir nevi hediye gibi değil mi abi?
Hediye, armağan kesinlikle.
O zaman şöyle de diyebilir miyiz? Keşke bu hediye yerine, mesela benim aklıma şu geliyor. Keşke bu hediye yerine bu hediyeyi alabilecek pozisyona düşmesek hiçbirimiz. Şunu demeye çalışıyorum. Keşke öyle bir dünyada yaşasak ki, keşke öyle insanlar olsak ki, hani doğamız öyle olsa ki.
Hı hı. Bu hediyeye ihtiyacımız olmasa ya da bu hediyeyi biz de başkalarına vermek zorunda kalmasak.
Evet kesinlikle. Yani keşke diyorum ben bunu. Kesinlikle. Hani bu benim hani aklıma geliyor. Yani hani
Böyle bir yer var aslında.
<chuckles>
<laughs>
Yani tabii ki evet.
Şu anda orada değiliz ama biz maalesef.
Evet yani işte sorun da bu zaten abi yani hani.
Ya aslında senin dediğin zaten asıl Tanrı'nın asıl tasarısı bizim için.
<clears throat> Hı hı. E tabii evet baştaki hikayeyi şey yapalım.
İlk Aden bahçesinde ilk insanı yarattığında ve insanları oraya yerleştirdiğinde zaten bu mevcuttu, vardı böyle bir şey.
Evet. Hı hı.
Yalnız insan Tanrı'ya itaat etmediği için. Yani Tanrı aslında şöyle düşün, bize bir hedef gösteriyor, tamam mı?
Hı hı.
Bir hedef tahtası var. Diyor ki burası, bunu yap, bunu uygula, buraya at o konu.
Hı hı.
Ama oraya atmamayı seçiyor insan. Ve işte aslında günah dediğimiz şey bu. Yani biz Tanrı'yı dinlemediğimizde, Tanrı'ya itaat etmediğimizde Tanrı'ya karşı suç işlemiş oluyoruz.
Hı hı.
O hedefi kaçırmış oluyoruz. Ve o hedefi biraz kaçırmakla çok kaçırmak arasında bir fark yok. Yine de kaçırmış oluyorsun sonuç olarak yani.
Hı hı. Evet. <chuckles>
Yani daha az günah, daha çok günah.
Yani treni 2 dakika önce kaçırmakla 10 dakika önce kaçırmak arasında bir farkın olmadığı gibi yani.
Evet. Kaçırıyorsun sonuç olarak.
Aynen öyle.
Sen nasıl geliyorsun buraya? Otobüsle mi geliyorsun?
Evet otobüsle.
Ben de daha önce Şişli'den Beşiktaş'a gidiyordum otobüste. Bir defa son anda böyle tam yetişiyor gibi oldum. Karşıdan karşıya geçmem gerekiyordu. Mecidiyeköy'de o kalabalık yolları hatırlarsın değil mi?
Hı hı. Evet evet. Bir de geniş oluyor falan böyle.
O kalabalık yoldan böyle kırmızı ışık yandı yayalara. Arabalar gelmeye başlıyor. Otobüs orada bekliyor beni. Koştum. Hiç önemli değil dedim. Bu otobüsü kaçıramam. Arabaların arasından böyle kornalarla filan sabah böyle 8.30'da.
O bir de sabahın koşuşturması.
Sabah 8.30'da Mecidiyeköy trafiğini düşün.
Yani
Oradan karşıya geçtim o arabaların arasından. Kapı kapandı.
gitti.
Tam ben binmeye yakınken uzaklaştı otobüs. Kaçırdım. 2 saniyeyle filan kaçırdım.
Çok kötü abi ya bu. Çok kötü bu ya. Çok, yani seni hissediyorum şu anda yani hani bir
2 saniye yani o kadar çaba sarf etmeme rağmen, o kadar o otobüse yetişmek için her şeyi yapmama rağmen, hayatımı tehlikeye atıp hatta bütün Şişli, bütün İstanbul trafiğini <laughs> tehlikeye sokarak yine de kaçırdım.
çok kötü ya. Yani ne işte
Yine de yakalayamadım. O zaman yani hiçbir fark yok. Ne yaparsak yapalım, ne kadar çaba sarf edersek sarf edelim, biz o hedefi kaçırmış oluyoruz.
tabii.
Yani Tanrı'ya karşı suç işlemiş oluyoruz.
Hı hı.
Az günah, çok günah, bir günah, beş günah, 10 günah fark etmiyor.
Peki ben sana şunu sormak istiyorum abi. Mesela şimdi Tanrı iyidir ve insanı iyi yaratmıştır, değil mi?
Evet.
Benim aklıma gelen bir soru, yani birkaç sorudan bir tanesi.
Kendi benzeyişinde yarattı insanı Tanrı.
Evet. Şey, yani peki insanın hani kötülükle mücadele etmesi yani Tanrı'ya karşı savaş verdiği anlamına da gelir mi? Hani insanın evet kötülükle mücadele.
Kötülükle mücadele etmesi Tanrı'ya karşı.
Evet Tanrı'ya karşı da aynı zamanda bir yani savaş verdiği anlamına gelir mi? Çünkü şöyle, çünkü bu dünyayı yaratan Tanrı, değil mi? Yani bizi de yaratan Tanrı.
Evet.
O zaman doğal olarak bu dünyanın içerisinde bulunan kötülüğü o da yaratmış diyebilir miyiz? Yani buna karşı verdiğimiz savaş aynı zamanda Tanrı'ya karşı verdiğimiz bir savaş olabilir mi?
Yani kötülüklerin kaynağı Tanrı mı?
Yani kötülüklerin kaynağının Tanrı olmadığını biliyoruz. Kutsal kitaba baktığımızda zaten bunu görüyoruz.
Hı hı.
Hani zaten bunu sen daha önce belirtmiştin.
Hı
Ama hani verdiğimiz, yani kötülüğe karşı verdiğimiz, evet şeytana karşı bir şey bu ama hani kötülüğün kendisi zaten hani.
hı.
Ama benim hani demek istediğim şey, yani kötülükle mücadele etmemiz Tanrı'yla da mücadele etmemiz anlamına gelir mi? Hani
Ya aslında Tanrı'yla birlikte mücadele ediyoruz.
hı hı.
Yani Tanrı'nın gücünü yanımıza alıp kötülükle mücadele ediyoruz.
Evet.
Çünkü insan ilk günah işlediğinde çok basit bir şeydi yapmaması gereken şey ve mükemmel yapıda olan bir insandan bahsediyoruz o zaman, Adem ve Havva'dan.
Hı hı. Hı hı.
Tanrı benzeyişinde kirlenmemiş, tamamen pak bir insandan bahsediyoruz. O zaman tek yapmamaları gereken şey bir tane ağacın meyvesinden yememekti.
Hı hı.
Bütün ağaçların arasındaki. Ve Tanrı'yı dinlemediler ve bunun sonucunda Tanrı'yı dinlememelerinin sonucu günahtı. Günahın sonucu da ölümdü.
Ölümlü.
O zaman insanın yapısı bozuldu aslında. O mükemmel yapı bozuldu ve artık insan Tanrı'nın benzeyişinde yaratılmasına rağmen Tanrı'dan uzaktı.
Hı hı. Hı hı.
Tanrı bütün iyiliklerin kaynağı, bütün sevginin kaynağı olduğu için, ışığın kaynağı olduğu için Tanrı'dan uzak olduğunda sevgiden, iyilikten, ışıktan uzak kalmış oluyorsun.
İyilikten, ışıktan. Evet.
O zaman da zaten yaşadığımız dünyada da görüyoruz her gün. Ben artık mesela haber okumuyorum. Çünkü her gün olumsuzluklar, her gün işte bebeklere yapılan şeyler, yaşlılara yapılan şeyler, çocukların annelerine yaptığı şeyler, işte eşlerin, kocaların karılarına yaptıkları şeyler, eski sevgililere yapılan şeyler.
Çok kötü. Evet evet. Yani kadınları yani evet.
Yani bunun Tanrı'yla ne ilgisi var? Tanrı böyle bir şey nasıl yaratsın?
Evet.
İyilik olan Tanrı'dan gelebilir mi bunlar? O zaman bunların hepsinin kaynağı Tanrı'dan uzak olmaktır. Ve Tanrı da zaten bize affetme armağanı verirken biz ondan artık uzak olmayalım diye bunu yaptı. Yani Tanrı ışıktır ve biz karanlıktayız. Ama Tanrı bizim ışığa geçebilmemiz için kendi öz oğlunu yeryüzüne gönderdi. Ve %100 Tanrı olan varlık, oğul, %100 insan oldu. Yani insan bedenine girdi. Bir insan olarak doğdu. Bir bedende doğdu yani. Ve daha sonra insanların karşılaştığı bütün acılarla, bütün denenmelerle, bütün o duygusal şeylerle karşılaştı.
Bütün zorluklarla. Hı hı. Evet.
Yani İsa Mesih bizim bugün çektiğimiz acıların hepsini çekti. Hatta çok daha fazlasını. Reddedildiğimizi mi düşünüyoruz? O da reddedildi. İhanete uğradığımızı mı düşünüyoruz? O da ihanete uğradı.
Hı hı.
Yani bizim bugün içinde yaşadığımız, içimizde yaşadığımız bütün olumsuzlukların hepsini İsa Mesih yaşadı, biliyor ve anlıyor.
Evet. Evet.
O zaman biz bizden uzak bir Tanrı'dan bahsetmiyoruz.
Hı hı.
İnsanın ne olduğunu, insan olmanın ne demek olduğunu, insanın çektiği acıların Ne kadar ağır olduğunu anlamayan, tecrübe etmeyen bir Tanrı'dan bahsetmiyoruz burada.
Evet, yani kaftanın arkasında oturan, yüzünü göstermeyen bir şeyden bahsetmiyoruz burada yani kesinlikle.
Evet, yani insandan uzak bir Tanrı'dan bahsetmiyoruz aslında.
Evet, evet, kesinlikle. Peki abi bu mesela insan olarak sorumlusu olduğumuz bu yani kötülükten, yani bu soruna karşı nasıl bir mücadele verebiliriz?
Aslında şöyle, biz kutsal kitap okuduğumuzda, kutsal kitapta Tanrı kendisini çok güzel anlatıyor. Ve Tanrı kutsal kitapta insanı da çok güzel anlatıyor. Ben eski ahit okuduğumda mesela bundan binlerce yıl öncesinde insanların tökezledikleri yerlere baktığımda bugün biz aynı yerlerde tökezliyoruz. İnsanların yaptığı iyiliklere baktığımda, çünkü insanlık tarihi tamamen kötülükten oluşmuyor.
Evet.
Bugün nasıl kötülük varsa dünyada iyilik de var, iyi şeyler de var. Eski ahit zamanında da bunları görüyoruz. Yeni ahitte de görüyoruz. Şunu yapmayın, bunu yapmayın, böyle yapıyorsunuz, böyle şeyler yapıyorsunuz beni sevindiriyor denilen şeylerin hepsini biz bugün görüyoruz.
Hı hı.
Kilisemizde de görüyoruz, daha büyük ülkemizde de görüyoruz, dünyada da görüyoruz.
Hı hı.
Yani insan hiç değişmedi. Tanrı da hiç değişmedi ama.
Evet.
Yani Tanrı'nın insana bakış açısı da değişmedi. O zaman bizler kutsal kitap okuduğumuzda insanı ve Tanrı'yı görebiliyoruz.
Hı hı.
Orada bazı şeylerden uzaklaşmak için, kötülüklerden neler yapmamız gerektiği de yazıyor. Yani kutsal bir yaşam sürmek için yapmamız ve yapmamamız gereken şeyleri biliyoruz kutsal kitabı okuduğumuzda. O zaman kutsal kitabı okumak birincisi. İkincisi, Tanrımız kişisel bir Tanrı. Nasıl kişisel bir Tanrı? Biz Hristiyanlar olarak, yani çarmıhta bağışlanmış, çarmıhı kabul eden, İsa Mesih'in beden aldığını, öldüğünü ve dirildiğini kabul edenler olarak İsa Mesih'in kendisiyle kutsal ruh aracılığıyla birebir bir ilişkiye sahibiz. Bundan faydalanmak mümkün olduğunca. Nasıl faydalanmak?
Evet.
Tanrı bizi duyuyor ve biz de Tanrı'yı duyabiliyoruz. O zaman onunla bu sağlam birebir bir kilisedeki papaz olmadan ya da eski ahit dönemlerine gittiğimizde o ulustaki peygamber aracılığıyla değil de sadece kendimiz odamızda otururken ellerimizi ona açıp onunla konuşabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu çok büyük bir armağan zaten.
Evet.
Bundan daha ötesi yok. O zaman bu kaynağa bakmak. İsa ne diyor? İsa Mesih, asmadaki çubuklar olun.
Evet.
Yani biz asmada kalmaya devam edeceğiz. Asmada kalacağız ve meyve vereceğiz. Neyin meyvelerini vereceğiz? İyilik meyvelerini vereceğiz.
İyiliğin. Evet.
Neyin meyvelerini vereceğiz? Yaşam meyveleri vereceğiz. Yani mesela asmada kalmak derken, kutsal kitap okumak, Tanrı'yı tanımak derken şunu biliyoruz. Tanrı sevgi ve Tanrı bizleri bağışlayıp bizleri temiz ve layık kıldı.
Hı hı.
O zaman biz bu bağışlanmaya sahip olanlar olarak, affedilmiş olanlar olarak Yani Tanrı'nın bunu neden yaptığını da biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Tanrı bize verdiği yüksek değerden dolayı bunu yapıyor. Bizim değerimiz, bizim düşündüğümüz, kendimize biçtiğimiz değer değil ya da etrafımızdaki insanların bizim için biçtiği değer değil, Tanrı'nın bizim için biçtiği değerdir.
Hı hı.
Ve Tanrı bize şu kadar değer veriyor. Biricik oğlunu yeryüzüne gönderip beden almasına ve çarmıhta bizim için ölmesine izin verecek kadar değer veriyor Tanrı bize.
Evet, amin.
Ve benim için, benim değerim bu, ben bunu biliyorum ama senin de değerin bu.
Evet. Evet.
Bugün sokakta yürüyen herkesin de değeri bu.
Evet.
İsa Mesih ayırt etmeksizin herkese bağışlanma armağanını verdi. O zaman bizler eğer bunu bilince sahip olanlarsak, bağışlandığımızı bildiğimiz için ve kendi yaptığımız iyi işlerden dolayı değil de Tanrı'nın lütfu aracılığıyla bağışlandığımızı biliyorsak, o zaman bunun sokakta yürüyen herkes için bize acı çektiren, bize zarar veren, bize ihanet eden, bize karşı kötülük yapanların da, yani herkesin bu değere sahip olduğunu kabul edersek, bunu bilip anlarsak, lütfun ne olduğunu anlıyorsak yani aslında karşımızdaki kişiyi bağışlamamız daha kolay olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Tabii daha kolay oluyor derken şöyle, mümkün olabiliyor diyelim. Çünkü bağışlamak çok kolay değil. Bağışlamakla ilgili bir de insanların bazen şurada kafası karışabiliyor. Birini affetmemiz demek, onun bize karşı yaptığı kötülükleri haklı görmemiz anlamına gelmiyor.
Evet.
Bize karşı yapılan kötülükleri yok saydığımız anlamına gelmiyor. Bize karşı yapılan kötülükleri unutmak anlamına gelmiyor. Çünkü unutmak hiç olmamış gibi. Hani onun bütün sonuçlarını reddetmek anlamına da geliyor biraz.
Evet, bir kenara atmak yani hani.
Ama öyle değil. Yani unutmak demek şu an biz unutmuyoruz, şunu yapıyoruz.
<clears throat> Evet.
Mesela biri sana bir şey yaptığında, bir iyilik yaptığında ya da sen birine bir iyilik yaptığında, ya çok sağ ol işte sen onu yapmasan, ya önemli değil ya hiç kafana takma deyip geçebiliyorsun değil mi?
Hı hı. Evet. Evet.
Bu ne demek? Unut tamamen. Ben sana böyle bir şey yapmadım tamam mı demek değil.
Hı hı. Evet.
Bu şu demek. Benim sana yaptığım bu iyilikten dolayı bana borçlu değilsin demek.
Hı hı.
O zaman biz iyiliğe böyle karşılık veriyorsak, kötülüğe verdiğimiz karşılıkta evet sen bana kötülük yaptın ama ben seni bu yaptığın kötülükten dolayı borçlu tutmuyorum.
Hı hı.
Ben seni bağışladım, ben seni affettim.
Evet.
Ben seni affettim, zaten ben affedildim. Yani bu şeye benziyor. Birinin sana borcu var, senin de birine borcun var.
Hı hı.
Senin borcun olan kişi sana diyor ki boş ver Alihan diyor, vermesen de olur diyor.
Hı hı.
Sen şimdi bu borcu affedilmiş birisin.
Ama sen kalkıyorsun, dönüyorsun, öbürüne diyorsun ki sen ver borcunu bana.
Evet, o yok, o olmaz yani.
Yani sana 10 bin lira borcu var birinin.
Yani
Senin birine 10 bin lira borcun var.
<clears throat> evet.
Affediyor onu. Birinin sana 10 lira borcu var, affetmiyorsun onu.
Yani bu ne?
Yani
Yok, bu olmaz ya.
adil de değil.
Evet.
Zaten affedilme ihtiyacı genelde adaletsizlikten doğan bir şey.
Evet, doğru. Doğru kesinlikle.
Yani sana karşı bir adaletsizlik olduğu için sen öfkeleniyorsun, inciniyorsun, kırılıyorsun ve affetme ihtiyacı doğuyor orada.
İnci evet. Affetme ihtiyacı duyuyorsun. Evet.
O zaman yani bizler affedilmiş olanlar olarak affetmeye daha yatkın olmamız gerekiyor.
Evet, affetmek yani bence dünyadaki en zor şeylerden bir tanesi abi ya.
Hı hı.
Yani
Aslında Kutsal Kitap'ta da bununla ilgili bir şey var.
<clears throat>
Biz eve dönen oğul benzetmesine çok örnek veriyoruz burada.
evet. Evet.
Yani orada bir baba var, bir babanın iki oğlu var.
Evet.
Bu oğullardan biri bana payımı ver, mirasımdan düşen payı, ben yoluma gideyim diyor.
Tam hı hı. <clears throat>
Çok hiç olmayacak bir şey aslında. Hatta bugün bile olmayacak bir şey. O zaman değil sadece.
Hı.
Yani düşünsene, sağ olan babana gidiyorsun, diyorsun ki benim mirasımdan bana düşen payı ver.
Kesinlikle. Yani
Ben istediğim gibi gidip harcayayım.
<chuckles> yani
Yani hiç olmayacak bir şey. Bu oğul alıyor bu parayı, gidiyor, savuruyor bu parayı, harcıyor artık nasıl harcıyorsa, kötü yollarla filan.
<clears throat>
Daha sonra para bitiyor, kıtlık oluyor yaşadığı yerde.
evet.
Artık yani çocuk düşünüyor ya diyor, babamın evindeki kölelerin diyor en azından 3 öğün yemeği var diyor.
Öyle ki çalıştığı çiftlikte bile ya hayvanların yediği şeylere imrenir hale geliyor yani.
Acaba gitsem diyor. Evet. Evet.
Hani.
Diyor ki yani gideyim ben en kötü kölesinden, en aşağı kölesinden bile aşağı olsam yine benim için daha iyi diyor.
Evet.
Gideyim diyor, babamın affına sığınayım diyor.
Evet, evet.
Ve gittiğinde babası onu kucaklarını açarak, üzerindeki kaftanı ona giydirerek, parmağına yüzüğü takarak, yani sen bir köle değilsin, sen bu evin evladısın, bu benim oğlumsun diyerek karşılıyor.
Kaftanı, evet, sandalyeyi. Hı hı. Evet.
Ve tabii diğer oğul da çok kızıyor buna. Nasıl böyle bir şey yaparsın? Ben çalıştım, ettim.
Hı hı.
Ben senin her dediğini yaptım. O gitti paranı nasıl savurdu, çarçur etti diye.
Çarçur etti.
Ama o diyor ki bu oğlum ölmüştü.
Evet.
Yaşama döndü.
Şimdi
Kaybolmuştu, bulundu. O zaman burada bir oğul görüyoruz.
hı.
Babadan uzaklaşmış, babaya ihanet etmiş hatta.
Hı hı.
Babaya zarar vermiş. Sadece babaya değil, ailesine, kardeşine, işlerine, her şeylerine zarar vermiş ve gitmiş birinden bahsediyoruz.
Ailesine, kardeşine. Kesinlikle.
Ama döndüğünde orada bir baba var. Kucaklarını açmış. O, oğlu döndü diye ziyafet veriyor ve kutlama veriyor diyor.
Evet.
Bakın oğlum ölmüştü, yaşama döndü.
Hı hı.
O zaman biz bu baba örneğini Tanrı'da da görüyoruz.
Hı hı.
Bizler ölmüştük, yaşama döndük.
Evet.
Kaybolmuştuk, bulunduk. O zaman Tanrı bizim için seviniyor. Biz orada olduğumuz için Çok mutlu.
Hı hı.
Biz onun yanında olduğumuz için herhalde bir baba için en büyük hediye odur. Oğlunun yanında olması, çocuğunun, evladının yanında olması.
Kesinlikle. Evladının yanında olması.
Hele bir de kaybolmuş olan bir evlat düşün.
Evet. Evet, o daha beter yani.
Nerede olduğunu bilmiyorsun, öldü mü, kaldı mı, ne yiyor, ne içiyor bilmiyorsun.
Ne yaptığını bilmiyorsun. Evet, evet, evet.
Öyle bir evladının gelmesi ne kadar büyük bir şey. Tanrı da bizi böyle görüyor. Yani orada o baba evladının yaptığı bütün her şeyi nasıl yok sayıp sadece o orada olduğu için nasıl seviniyorsa Tanrı'nın bize bakışı da bu.
Evet.
Bizler bağışlanmış olanlar olarak, Tanrı'nın evlatları, çocukları olarak, ailesinin parçası olarak onun yanında bağışlanmış, bütün suçlarımız unutulmuş Tanrı tarafından.
Aha.
Çünkü Tanrı bağışlıyor ve diyor ki bir daha anmayacağım. Bitti. Bizler bağışlandık. Bizler onun çocuklarıyız. O zaman bizden de aynı şeyi yapmamızı bekliyor.
Hı hı.
Çünkü İsa Mesih zaten nasıl dua etmemiz gerektiğini öğretirken bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bizim suçlarımızı bağışla diyor.
Evet, yani Tanrı bir daha anmayacağım diyor ama maalesef <laughs> biz yani andıkça anıyoruz, andıkça anıyoruz. İnadına kendimizi hatırlatıyoruz. Yani evet, dediğin gibi abi, yani bizim Tanrımız yani inandığımız Tanrı yani kötülük ve acı karşısında duygusuz, umursamaz veya yani vurdum duymaz değil. Değil mi? Yani sevgisi ve merhametiyle gözyaşı döküyor. İyiliği ve adaletiyle, değil mi? Kötülüğe gazap dolu. Yani böyle bir tanrıdan bahsediyoruz yani. Hani zaten aslında tüm bunları anlayabilirsek aslında Tanrı'nın neden dünyaya geldiğini de bir nevi anlamış oluruz. Değil mi? Tanrı oğlunu neden dünyaya gönderdi?
Evet.
Bizim neden buna ihtiyacımız vardı? Aslında bunu çok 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 da iyi bir şekilde anlamış oluruz.
Evet, yani bizler kötüydük. Tanrı'nın gözünde kötü olanı yaptık.
Evet.
Tanrı'yı hak edecek, Tanrı'yla olmayı hak edecek, Tanrı'nın önünde durabilecek hiçbir şekilde konumda değildik.
Hı hı. Evet.
Ama o bizim için öyle büyük bir sevgi besledi ki bizim için kendini feda etti.
Evet yani ben
O zaman bizler Tanrı'nın önünde bağışlanmış olanlar olarak durabiliyoruz bugün. O zaman da aynı şekilde başkalarına bağışlamamız gerekiyor.
evet ya kesinlikle öyle abi. Yani ben hani daha demin ilk programa başlarken ki sorduğum sorular hani benim direkt aklıma gelen sorulardı. Ya hani dedim ya bunu çünkü yani illaki merak eden insanlar vardır yani hani böyle düşünen.
Hı hı. Tabii ki. Zaten da bizim de çok düşündüğümüz sorular bunlar.
Evet evet yani hani sürekli
Özellikle bir affetmek zorunda kaldığımız bir durumla karşılaştığımızda niye affedeyim ki <laughs> falan diye.
kesinlikle. Bir de şey abi, affetmek hani mesela hani sosyal medyada falan dolaşırsın ya, işte Reels videolarında falan işte görürsün o hani kısa videolarda falan.
İşte yaşam koçları falan vardır. Artık o da ne demekse yani <laughs> yaşam koçu falan.
Hı hı.
Hani yani adam sana koşmayı öğretiyor falan <laughs> yani böyle saçma şeyler. Çıkıyor diyor ki işte affetmekten konuşuyor.
Hı hı.
Affetmekten bahsediyor. Affetmek aşağı, affetmek yukarı. İnsanlar da bunu çok kolay bir şeymiş gibi falan sanıyorlar yani. O kısacık bir video aracılığıyla.
Hı hı.
Tamam o zaman ben babamı affedeyim, annemi affedeyim, işte atıyorum eski eşimi affedeyim veya neyse artık.
Hı hı.
Fakat affetmek bu kadar kolay bir şey değil. Dışarıdan çok kolaymış gibi gözüküyor ama içine girdiğinde gerçekten değil. Yani bir içine girdiğinde affetmenin, çünkü affetmek aynı zamanda zaman isteyen bir şey ve aynı zamanda efor isteyen bir şey.
Evet. Evet.
Gerçekten.
Evet, yani şöyle bazen insanlar zaman her şeyi iyileştirir falan diyebiliyor.
Abi bir de o var yani.
Ama çok gerçekçi bir şey değil. Bir şeyleri iyileştiren zaman değil çünkü aslında orada.
Kesinlikle. Evet.
Bazen zaman çok daha kötü hale getirebiliyor birçok şeyi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama dediğin gibi affetmek pasif bir şey değil, aktif bir şeydir.
Hı hı.
Affetmek bir seçimdir ve çalışıyorsun affetmek için birine uğraşıyorsun.
Evet.
Aslında affetmek, ben bir de şöyle bakıyorum. Affetmek çektiğimiz acıları yok saymak değil. Affetmek sadece daha önce çekmiş olduğumuz acıların bize daha fazla acı vermesine müsaade etmemek.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz aktif bir şekilde birini affetmeyi seçtiğimizde, bir de bazen şöyle bir durum da oluyor. Sen bana karşı bir şey, kötü bir şey yapmış olabilirsin. Farkında olmayabilirsin ya da olabilirsin ve hiçbir şekilde kötü hissetmiyor olabilirsin bununla ilgili.
<clears throat> Evet.
Yani sen affedilmeye ihtiyaç duymuyor olabilirsin benim tarafımdan. Özür dilemezsin. Bana ne dersin geçersin. Belki aklına bile gelmez bir daha.
Evet.
Yani bu sana zarar veren bir şey mi bu noktada?
Evet.
Değil. Kime zarar veriyor peki bu burada? Bana zarar veriyor. Ben seni affedemediğim için sürekli bana çektirdiğin acıları düşünerek onların bana her gün acı vermeye devam etmesi.
Hı hı.
Bazen insanlar ölüyorlar, gidiyorlar ve sağ kalanlar hala onların yaptığı şeyleri söylüyorlar.
Evet.
Bana böyle yaptı, bana şöyle. Ya öldü gitti. Yok artık. Sen hala bu kişinin sana acı çektirmesine izin veriyorsun.
Evet.
Bırak artık. Bırak. Ve tabii bağışlanmanın ne demek olduğunu bilmemek, affedilmiş olmanın ne demek olduğunu bilmemek, affetmeyi de zorlaştıran bir şey.
Yani maalesef. Bunun üzerine de şuradan buradan da bir kitap önerisinde bulunayım. Çok güzel bir kitap. Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı diye bir kitabı var.
Hı hı.
Viktor Frankl aslında herkes Sigmund Freud'u şey yapar ama hani Viktor Frankl aslında gerçek babasıdır. <laughs> Yani hani psikolojinin artık öyle herhalde onu diyebiliriz diye düşünüyorum. Veya belki de Alfred Adler'dir, bilmiyorum, pek bir bilgim yok ama çok güzel bir kitap.
Hı hı.
Veya yani affetmeyle ilgili, acıyla ilgili, kötülükle ilgili hani çok uzun bir kitap falan da değil. Adam bir nevi bizzat kendi hayatından Bir kesit paylaşıyor orada. İşte İkinci Dünya Savaşı'nda toplama kampında işte geçirilen zaman, işte eşi de toplama kampında eşini her gün görüyor, ardından eşi yani ölüyor gidiyor toplama kampında maalesef.
Hı hı.
O hayatta kalıyor vesaire. Ama buradan da hani o kitabı da önereyim.
Hı hı.
Çok güzel bir kitap gerçekten. Affetmenin ne kadar zor olduğu ve ne kadar çetrefilli, ne kadar zikzaklı bir yol oldu. Hani bir önünde düz bir yol yok.
Ama mümkün bir yol oldu.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Ama aynı zamanda da bunun çeşitli yollarının olduğu, değil mi?
Hı hı.
Yani hani bu açıdan yani bu çeşitli yollar nelerdir? Aşamalardan geçersiniz affederken vesaire. Bunu tabii ki kutsal kitap bizim evimiz.
Evet.
Tabii ki ondan da öğrenebiliriz.
Ha, tabii ki böyle kaynaklarında
Ama aynı zamanda bu da güzel bir hani Viktor Frankl'ın yazdığı o kitapta güzel bir örnek. Hani okumak isteyenler okuyabilirler yani güzel bir kitap.
evet, onu da önermiş olalım buradan o zaman.
Evet, öneri için söyledim hani sadece.
O zaman bugün affetme konusunu konuştuk. Nasıl affederiz, niye affederiz, biz affedildik mi, nasıl affedildik, bunları konuştuk. Bunu konuşalım da video keslerimizin devamında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.